Gel, hayır. Balım benim. Balımı ben alacağım. Hayır. Balım gel. Gel kızım sen bana gel. Balım gel. Hayır. Balım benim. Gel kızım sen bana. Gel. Hayır. Isırmak yok. Hayır. Balım gel kızım sen bana. Balım benim. Aldım balımı. Hayır. Balım benim. Balım gel kızım. Gel babacığım. Balım. Hayır. Balım benim. Balımı alamazsın benden. Gel kızım sen bana. Gel babaya. Gel babacığım. Gel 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 gel. Gel aşkım sen bana. Gel. Ya arkadaşım çekilsene. Balım benim. Elle kuzu dövüyor ya. Şş, bana gelecek. Elleme. Bana gelecek o. Hayır. Sana değil. Gel kızım sen bana. Hayır. Gel bak, gel babacığım. Balım benim. Hayır. Hayır diyorum sana. Gel balım sen bana. Gel. Gel kızım. Gel gel. Gel balım. Şş, balıma dokunma balıma. Balıma dokunma balıma. <clears throat> Şiddete hayır. Balım sadece benim. Alacağım senden balımı. Alacağım. Alacağım, hayır. Arkadaşım çekil aradan bak. Kız bana gelmek istiyor. Gel balım sen bana. Gel babacığım. Elleme. Kime diyorum ben elleme diye? Kime diyorum? Hayır. Gel balım sen bana gel. Gel kızım sen bana gel. Gel babacığım. Balım gel. Korkma sen gel gel. Gel babam sen bana gel. Balım gel. Elleme balımı. Balım gel. Gel kızım sen bana gel. Gel balım gel. Gel babacığım. Gel sen bana. Aferin benim kızıma gel. Gel. Gel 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 gel. Korkma sen gel. Elleme kızı ya. Senin kuyruğunu çekerim bak. Kuyruğunu çekerim. Bırak kızı. Hayır. Balım benim. Ben alacağım. Hayır. Hayır.
Aldım bile işte bak. Aldım, aldım, aldım. Hayır. Tamam, tamam, tamam. Tut, tut. Güzel tut sen. Heh. Balım benim, hayır. Balımı alacağım. Hayır. Hayır. Balım benim, hayır. O benim. Balım benim. Hayır. Hayır. Balım benim. Gel balım. Gel kızım. Balım. Gel. Balım. Gel kızım sen bana. Gel. Gel balım sen. Arkadaşım benim o benim. Bırakır mısın? Gel kızım sen bana. Gel babaya kızım. Hayır, balımı elleme. Hayır. Hayır. Gel balım gel. Gel babacığım. Gel sen bana babam. Balım benim. Gel kızım sen bana. Gel babacığım. Gel babam sen bana. Gel. Gel aşkım. Balım. Gel sen gel. Gel. Aferin benim kızıma. Hayır. Benim. Beni istiyor. Seni değil. Beni istiyor balım. Alacağım onu. Alacağım. Çekil oradan. Çık. Hayır. Çıkar mısın arkadaşım? Balım benim. Gel balım sen bana gel. Balım. Çekil. Çekil. Döverim seni. Çık.